Merhaba sevgili anneler. Bugün size mağazamıza yeni gelen ürünlerimizi tanıtacağım. Hepsi çok güzel. Hepsini de çok seveceksiniz. Ama öncelikle yeni bir zıbın modelimiz geldi. üç parçalı olarak satışta olan bir ürün ama çok tatlı. Hemen şöyle göstermek istiyorum size. Bakın boydan kruveze çıt çıtlıdır. Patikli altlıdır. sıfır üç ay arası kullanımı vardır. İçerisinde bir adet de şu şekilde kukuletalı şapkası var. Hemen altının patikli altının desenini göstermek istiyorum ama gerçekten çok sevimli, çok hoş duruyor. İki rengi vardır ürünümüzün. Hemen diğer rengini de gösteriyorum. İkisi de birbirinden güzel, şık ürünler. Hemen e, çıt çıtlı bodylerimizden göstereceğim size ama bu kumaşın özelliği gerçekten çok güzel, çok seveceksiniz. İncecik, bakın böyle akıyor deriz ya, tiril tiril yumuşacık bir kumaşı var. Esnekliği açısından inanılmaz esnek. Bakın şu şekilde. Ve e, omuzdan çıt çıtlıdır. Aslında bunu bir sweatshirt gibi de kullanabilirsiniz. O havası olan bir üründür. Bunun da yine renk seçeneklerini hemen şöyle göstermek istiyorum size. Elimdeki görmüş olduğunuz mavi rengimiz. Şöyle somon rengimiz. Bu arada sıfır üç ay ile yirmi dört aya kadar da bedenlerini bulabilirsiniz ürünümüzün. Yine bu ürünlerin altlarına kombin yapmak isterseniz, takım yapmak isterseniz aynı ürünlerin bakın şu şekilde patiksiz altları da vardır. Yine sıfır üç ay ile on sekiz yirmi dört aya kadar bedenleri vardır. Klimalı ortamlarda, sıcak ortamlarda, dışarı çıkarken iç kıyafet olarak kullanacağınız her türlü giyime uygun bir ürün ama gerçekten bebekleriniz çok rahat edecek. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Yine aynı şekilde göstermiş olduğum çıt çıtlı bodylerin bunlarda da renkleri mevcuttur. Aynı şekilde diğerleriyle kombine edebilirsiniz bu renkleri. Alt üst ince bir pijama gibi bile kullanabilirsiniz evinizde. Yine o aynı kumaşın bakın şöyle alt üst takımları var. İkili olarak satışta olan. Omuzlarında şöyle bir fırfır detayı. Çıt çıt gördüğünüz gibi giyim rahatlığı açısından. Patiksizdir. Alt kısımlar bakın şöyle göstermek istiyorum. Tight kesimidir altı. Esnektir. İnce bebe lastiği geçirilmiştir. Asla bileklerini sıkmayacaktır. Bunu özellikle göstermek isterim. Bir de tight kesimi diye belirttim ama bakın esnekliğini lütfen görün. Şu şekilde rahat edeceksiniz. İki rengi var. Biri bu görmüş olduğunuz pembe. Diğerkisi de hemen şöyle somon rengimiz. Yine penye olarak bir ürünümüz var. Gerçekten bu da çok güzel. İncecik kumaş olarak ev içerisinde hani terletir mi vesaire asla demeyin. Ki zaten yüzde yüz pamuklu ürünler bunları özellikle belirtmek istiyorum size. Bu ürünümüzde de yine sıfır üç aydan yirmi dört aya kadar bedenlerini bulabilirsiniz. Bakın şöyle bir fırfır detayı. Kumaş üzeri zaten çok sade, minik minik böyle gri ve pembe yıldızlar var ekru üzerinde.
Yine alt bakın şu şekilde tight kesimidir ama hem bel lastiği hem de dediğim gibi yine iç kumaş lastikleri bakın oldukça esnek olduğu için asla sıkma yapmayacak, rahatsız etmeyecek. Bu tek renk olarak satışta olan bir ürün. Yine hemen böyle biraz daha dışarıya giderken de rahat kullanalım ama evde de kullanmak isterseniz tabii o sizin tercihiniz. Kullanabileceğiniz biraz daha üzerinde şöyle figürleri olan, Ee, yine çok kalın olmayıp penye, üzerinde küçük minik yıldızlar kabartmaları var. Bu kabartmalar, yıldız kabartmaları kadifemsi bir dokuya sahip. Altındaki yer ise kumaştır. Onu özellikle belirteyim. Hemen şöyle bir altı var ama o kadar yumuşak ki elinizde böyle dokununca inanılmaz rahatlığını hissedeceksiniz. Yine sıkmayan bir üründür. Onu özellikle belirtmek isterim. Bu ürünüm de iki renktir. Birisi bu görmüş olduğunuz somon rengimiz. Diğerkisi de bakın şu şekilde ekru rengimiz. Yine hemen farklı bir modelimiz. Bu birazcık daha böyle eşofman havasında, ince iki iplik eşofman havasında, sivit havasında diyeyim. Yine omuzlar çıt çıtlı. Yine şöyle tek renktir. Yine farklı. Şöyle önünde kuzu deseni. Hemen şu önündeki kısımdakiler böyle yumoş tüy şeklinde. Aa, yine alt gri ince iplik. Üzerinde o yine bakın tüylümsü puantiyeler yapılmış. Çok da hoş durmuş. Yine altı. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bakın altlar pantolon kısımları şalvar kesim olduğu için bez bölgesinde çok rahat edeceksiniz. Ay grubu olur, olarak da on sekiz yirmi dört aya kadar da bedenini bulabilirsiniz. Şöyle kadife olan, dışarı giderken biraz daha böyle şık olsun e, diyen anneler için de gerçekten güzel bir ürün. Yine sıfır üç aydan on sekiz yirmi dört aya kadar bedenlerini bulabilirsiniz. Bu elimdeki de iki renktir. Birisi de hemen şöyle somon rengi. Yine yüzde yüz pamuk penye kumaştan. Bakın bu penyeler gerçekten şu an şu dönemlerde, e, dışarıda ama normaldeki ev sıcaklık ortamında kış boyunca da içeride kullanabileceğiniz gerçekten harika ürünler. Dediğim gibi çok kalın olmayan, terlemesine asla müsaade etmeyecek penyelerdir bunlar. Yine alt bu şekilde çizgili. Bunun da yine üç rengi var. Şöyle gösteriyorum. Şu rengin güzelliğine bir bakar mısınız ya? Nasıl güzel duruyor. Hem sade hem de sevimli.
Yine farklı bir modelimize geçiyorum. Bunlar da yine şu şekilde sivit havasında duran bir başka kıyafetlerin üzerinde sivit gibi de kullanabilirsiniz. Bu arada bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bu elimdeki gördüğünüz ürün sıfır üç aydan dokuz on ikiye kadar bedenlerini bulabilirsiniz. Patiklidir. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Hemen şöyle bez bölgesinde böyle bir desenimiz. Hani çok fazla büyük bedenlerde patikli bulamıyoruz. Gerçekten öyle arayan anneler için çok uygun. Bunun hemen diğer antrasit rengi. Yine şöyle kiremit rengi. Yine farklı bir model. Yine aynı şekilde ince sivit havasında patiksiz olan bir gruptur. Belirttiğim gibi bunları yine sivit olarak kullanabiliriz. Şu şekilde bir deseni var, penceresi var. Pencere altında böyle bir desen çıkışı var. Yine alt şalvar kesimdir, rahat kesimdir. Bunun da yine diğer rengi. Yine hem evde pijama olarak veya günlük kıyafet olarak kullanabileceğiniz bir ürün göstereceğim. Bu elimdeki ürün e, bir organiğin ürünüdür. Organik bir üründür. Bunu özellikle belirtmek istiyorum size. Omuzlar çıt çıtlıdır. E, sıfır aydan on sekiz yirmi dört aya kadar bedenlerini bulabilirsiniz. Yumuşacık da bir dokusu var. Ama desen de çok sevimli duruyor. İster gün içerisinde günlük evde kullanırsınız rahat kıyafet olarak, isterseniz pijama olarak kullanabilirsiniz. Aynı ürünün, aynı özelliğe sahip ürünün bir de bakın bu şekilde boydan çıt çıtlısı var. Baştan geçirtirken onun da omuzlarında çıt çıt var ama bazen daha rahat olsun diyerek böyle de tercih edebilirsiniz. Yine şöyle bir takımımız var. Bu da kadife ama bakın bunu özellikle belirtmek istiyorum. Ee, bu benim size göstermiş olduğum kadife ürünlerimizin içerisi kesinlikle pamuklu kumaştır. Bunu lütfen e, belirtmek isterim, çok önemli. Çünkü her türlü kadifeyi bebeklerimizde kullanamıyoruz. Isıtma problemi yaşayabiliriz. Bazı kadifelerin içerisi gerçekten tamamen içi dışı kadifemsi naylon bir e, üründür ama içerisi pamuklu kumaştır. Bunu özellikle belirtmek istiyorum size. Hemen şöyle kesimde geniş kesimdir. Çok da rahat kullanacağı bir ürün. Bunun da hemen diğer rengi şu şekilde, çok da tatlı bir rengi var. Yine şöyle farklı bir deseni sadece. Özellik aynı, sadece deseni bu şekilde. Belirttiğim gibi yüzde yüz pamuklu ürünler. Gerçekten çocuklarınızla güvenle kullanacağınız, bebeklerde severek kullanacağınız harika ürünlerdir. Kesinlikle gönül rahatlığıyla tavsiye ederim size.